Hı. Gölü çekiyor uzak.
Yakınlaştırmıyor ama çekiyor.
Ay bu yol da kötü, arabanın gelmesini önleyecek. Ya onlar hiç üşümüyor mu acaba? Hı.
Vücudu ona göre annecik. Üşümez.
Yani vallahi bilmiyorum. Suyun üstünde mi uyuyorlar acaba?
Ya gidip soralım.
Bak bataktır oralar Ozan.
<laughs>
Şöyle gidelim ha.
Buraya gideceğiz, oraya gitmeyeceğiz.
Oralar batak.
Kayıklar var bak burada.
Evet. Balık da.
Acaba diyorum bu kayıklar buradaymış, su buradaymış da çekilmiş. Çekilince mi böyle kalmış?
Tabii canım tabii buralar bak. Buraya bak buraya gör.
Evet.
Çekilmiş.
Eskiden suymuş buralar.
Küçülüyor mu ne oluyor? Ya kar yağmıyor, yağmur çok az yağıyor. Ne gitti işte. Ben de tarla
Evet.
de şeysi kalmış orada yani. Bağlıdır onlar gerçi de. Birbirine bağlı. Şu ta ileride kuş mu?
Tekrar merhaba. Bu sefer Marmara Gölü'ne geldim. Manisa ilinin sınırları içerisinde kalıyor. Tektonik bir gölmüş burası. Şu duruma bayağı şaşırdım ama hep böyle kayıklar mayıklar içeride kalmış. Muhtemelen göl küçüldüğü için eskiden sular altındaymış burası. İzmir'deki kuş cennetine benziyor bayağı. Buralar hep bataklık olmuş. Bayağı da büyük bir göl. Güzel bir yer ama bayağı bir kuş çeşidi, kuş falan dolu yani. Pelikanlar, flamingolar. Küçük kuş türü de var ama ne olduğunu anlamadım. En çok onlardan var. Gölün orta kısmında. Üç tepelerin ardında da Bintepeler bölgesi var. Eski tümülüsler. Anıt mezarlar yani. Manisa'nın Salihli ilçesine yakın burası bayağı. Turgut ve Salihli. Şurada da bir at çiftliği var galiba. Atlar koşturuyor. Sanırım bu kayıkların çoğunu terk etmişler, bırakmışlar burada. Kullanılmıyor gibi. İçerisinde makine falan var galiba gerçi.
Bintepeler bölgesinden merhaba arkadaşlar. Burası Manisa ilinde Salihli ilçesinde yer alıyor. Gördüğünüz üzere bir sürü tepe var. Bunlar aslında tepe değil. En eskisi 2500 yıl öncesine kadar dayanan, Lidya Krallığı'na kadar dayanan anıt mezarlar aslında. İnsanlar değerli eşyalarıyla birlikte gömülüyorlarmış. O zamanlar üstlerine anıt mezar yapılıyormuş, onun da üstüne toprak atılıyormuş. Ölen insanın da önem derecesine bağlı olarak tepenin büyüklüğü değişebiliyor. Alyates'te sanırım Lidya Krallığı'nın ismi, en büyük tepe onun tepesi. Buradaki en büyük tepe de hangisi bilemiyorum yani. Ya şu ya da şunun arkasındaki tepe olabilir. Değerli eşyalarıyla birlikte gömüldüğü için insanlar buralar definecilerin bayağı bir akınına uğramış çağlar boyunca. Özellikle 1800'lerin sonlarında Amerikalılar talan etmiş bayağı. Yani şu an içerisinde hiçbir şey yok neredeyse. Tepelerin ismi tümülüs aslında. Ama ben bunlara <laughs> Anadolu'nun piramitleri demeyi tercih ederim. Piramitleri de andırıyorlar çünkü. Ve görüntüleri çok güzel.
Suyun şeyini. Bu çok seni şey yapar yani, tutar. Anlat anlat.
Gel.
Ben şuraya çok şaşırdım.
Regülatör diyor. Ne demekse.
Ya su arıtma cihazıdır. Belki suyu akıtıyor şeydir belki.
Burası Bintepeler yoluna giden bir yerde bulunuyor. Ahmetli regülatörüymüş. Tarım alanlarına sağa sola suyu dağıtmak için. Burası Ahmetli regülatörü. Tarım alanlarına su dağıtmak için, sağa sola suyu dağıtmak için kullanıyorlarmış. Ben ilk kez gördüm böyle bir şey. Bir de buraya öyle bir yol yapmışlar ki gidiş geliş demişler ama bir tek geliş ya da gidiş için yol var. Yer var daha doğrusu. Gördüğümüz üzere.
Güzel, güzel neymiş bunun adı?
Regülatör, Ahmetli regülatörü. Tarım alanına
Harika regülatör.
Neydi abi?
sağa sola su atıyormuş tarım için yani.
Abi isim neydi?
Ozan.
Ozan, kanalın adı neydi?
İzmir Walker.
Beni çek abi. Ozan abinin İzmir Walker kanalına abone olup takip etmeyi unutmayın. <laughs> Like atmayı unutmayın.
<laughs> Eyvallah sağ ol.
Bakın beğeniyorsunuz, abone oluyorsunuz, yorum yapıyorsunuz.
Yorum yapıyorsunuz.
Yani bu videolar da öyle kolay kolay çıkmıyor yani he.
Eyvallah sağ olun. Siz ajans derken, ajans derken nedir
Ajans,
Reklam ajansı.
yani?
reklam ajansı.
Reklam ajansı. Ha, anladım.
Reklam ajansı.
Eyvallah.
Buraya da çekti abi, reklamımız da olsun.
<laughs> Ha, aynen. Doğru söylüyorsun.
<laughs>
Onu almış zaten.
TED Ajans kanalına da abone olmayı unutmayın.
İzmir sevdalarına selamlar.
Sizin de mi kanal var?
Var var. TED Ajans kanalı.
Ha, var mı? Tamam. Bakarım. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
İyi günler.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Sağ ol.